dördüncü sınıf matematik ders kitabı sayfa kırk yedi, birinci ünite değerlendirme soruları. Birinci soruya başlayalım. Aşağıdaki tabloda verilen sayının basamak adlarını, basamak değerini ve bölüklerini gösterip sayının okunuşunu yazalım. Sayımız otuz sekiz bin beş yüz on dokuz. Buradaki bölükler arkadaşlar son üç basamağımız birler bölüğü. Diğer burada iki basamak var ama üç basamak da olabilir. Diğer üç basamağımız binler bölüğü olması gerekiyor. Evet, sayımız otuz sekiz bin beş yüz on dokuz. Buradaki sondaki üç basamak birler bölüğü. Diğer iki basamak ise binler bölüğüdür. dokuz birler basamağı, bir onlar basamağı, beş yüzler basamağı, sekiz binler basamağı, üç on binler basamağıdır. Rakamların basamak değeri dokuzun basamak değeri dokuz, birin basamak değeri onlar basamağında olduğu için on, yüzler basamağında beş olduğu için beş tane yüz beş yüz, binler basamağında sekiz olduğu için sekiz tane bin, sekiz bin ve on binler basamağında üç olduğu için üç tane on bin, otuz bin olarak yazdık. Sayımızın okunuşu ise arkadaşlar otuz sekiz bin beş yüz on dokuz. İkinci soru, aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Rakamları aynı olan beş basamaklı en küçük doğal sayı. Evet, rakamları aynı olacağı için sıfır yazamam. Dolayısıyla olarak ve en küçük olacağı için beş basamak olacağı için beş tane bir yazıyorum. on bir bin yüz on bir. B'de ise kırk dokuz bin iki yüz sekiz sayısında on binler basamağındaki rakamla on binler basamağında kaç var arkadaşlar? dört var. Binler basamağındaki rakam değişince, evet binler basamağında kaç var? dokuz var arkadaşlar. dokuz ile dört yer değiştirecek. Yani doksan dört bin iki yüz sekiz olacak yeni sayımız. C'de ise bana rakamlar verilmiş. Bu rakamlar yazılacak. Rakamları farklı. altı basamaklı en büyük. En büyük dediği için en büyük sayım dokuzdan başlıyorum. Daha sonra büyük sayım yedi var. Sonra büyük altı var. Sonra beş var. beşten sonra üç ve sıfır var. dokuz yüz yetmiş altı bin beş yüz otuz oluşan sayımız. D'de ise binler basamağı sıfır olan altı basamaklı en büyük sayı. Evet, binler basamağı sıfır olacağı için altı basamaklı ve en büyük sayı dediği için rakamları farklı diye bir şartımız yok. Buraya dokuz yüz doksan yazdım. Burası binler bölüğü dokuz yüz doksan olacak. Ee, diğer basamaklarla ilgili bir şart olmadığı için buraya da dokuz dokuz yazabilirim. Yani sayım dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan dokuz. Üçüncü soruda toplama ve çıkarma işlemlerini yapalım. dokuzdan altı çıkartıyorum üç, sıfırdan sıfır çıkartıyorum sıfır, birden bir çıkartıyorum sıfır, sekizi aynen indiriyorum. sekiz bin üç, sekiz bir daha dokuz, beş bir daha altı, sıfır beş daha beş, dört bir daha beş, beş bin beş yüz altmış dokuz. Çıkarma işlemi C'de sıfırdan sıfır çıkarttım sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten üç çıktı iki, beşten dört çıktı bir. Cevabımız bin iki yüz. D'de ise üçlü toplama işlemi var. yedi, beş daha on iki, dört daha on altı, elde var bir, bir, dört daha beş, sıfır daha yine beş, altı, beş daha on bir, bir daha bir daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, üç, beş, altı, altı bin iki yüz elli altı. Sayfa kırk sekiz. Dördüncü soru. Yandaki rakamlar ile yazılabilecek rakamları farklı dört basamaklı en büyük doğal sayı ile. Evet, burada rakamları farklı ve en büyük olacak. Yani sekiz, beş, üç, bir. Rakamları farklı dört basamaklı en küçük sayı dediği için en küçük de tam tersi bir, üç, beş, sekiz diyor. Farkı dediği için çıkartıyorum. birden sekiz çıkmaz. on birden sekiz çıktı üç. Burada kaldı iki. on ikiden beş çıktı yedi. Burada kaldı dört. dörtten üç çıktı bir. sekizden bir çıktı yedi. yedi bin yüz yetmiş üç. Beşinci soru. Aşağıdaki verilen örüntüde kuralı bozan bir sayı var. Kuralı bozan sayıyı bulunuz diyor. kırk sekiz, otuz dokuz arkadaşlar. Burada on bir artmış. elli dokuzun üzerine on bir eklediğiniz zaman yetmiş olması gerekiyordu. yetmiş bir olmuş. yetmiş on bir daha seksen bir, seksen bir on bir daha doksan iki, doksan iki on bir daha yüz üç. Buradaki olması gereken arkadaşlar yetmiş birin yerine yetmiş olması gerekiyor. Altıncı soru. Buradaki toplama işleminde yazılması gereken sayıyı bulalım. Yani toplama işlemini yapalım. sekiz, iki daha on, sıfır da topladım. Yine on. onun sıfırı elde var bir. Onları basamağını topluyorum. yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz, bir de elde var on. onun sıfırı elde var bir. bir, yedi daha sekiz, dört daha on iki, bir de elde on üç, on üçün üçü elde var bir. üç, iki daha beş, bir daha altı, bir de elde var yedi. Toplama işlemi yedi bin üç yüz.
Yedinci soru. altı yüz elli dört doğal sayısını Nazlı en yakın onluğa, altı yüz elli dört en yakın onluğa yuvarladığımız için sonu dört ile bittiği için kendi onluğuna yani altı yüz elliye yuvarlarım. Adem ise en yakın yüzlüğe yuvarlayacakmış. Yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağına bakıyorum beş olduğu için bir üst yüzlüğe yani yedi yüze yuvarlıyorum. Bu ikisinin bulduğu sonuçların toplamını soruyor. Yani altı yüz elli ile yedi yüz sayısını toplayarak işlemimizi bulalım. sıfır, beş, on üç, bin üç yüz ellidir cevabımız arkadaşlar. Sayfa kırk dokuz D bölümü. Yukarıdaki verilen sıralamada soru işaretiyle belirlenen yerine hangisi gelmelidir? Bakalım arkadaşlar. Buradaki sayımız yirmi altı bin üç yüz kırk dörtten büyük, yirmi dokuz bin iki yüz birden küçük olması gerekiyor. A şıkkına baktık. otuz iki bin olduğu için arkadaşlar yirmi dokuz binden büyük olmaz. B'ye baktık. yirmi beş bin olduğu için yirmi altı bin üç yüz kırk dörtten küçük olduğu için yine olmaz. yirmi sekiz bin üç yüz üç, yirmi altı bin ve yirmi dokuz bin arasında olduğu için olur. D'ye baktık. otuz bir bin buradaki sayıdan büyük olduğu için olmaz. Olabilen sayı arkadaşlar sadece C şıkkı. Dokuzuncu soru. Burada bir örüntümüz var. A ile B yerine gelecek sayıların toplamını soruyor arkadaşlar. otuz sekiz, kırk altı kaç artmış arkadaşlar? sekiz artmış. kırk altıya sekiz ekledim arkadaşlar. elli dört olması gerekiyor. elli dörde sekiz ekledik. altmış ikiye, altmış ikiye sekiz ekledik. yetmiş. yetmiş ikiye sekiz ekledik. yetmiş sekiz. Yani sayılarımız yetmiş sekiz ve elli dört. yetmiş sekiz ile elli dördü toplayalım. sekiz dört daha on iki. Elde var bir. yedi beş daha on iki. bir de on üç. Cevabımız D şıkkı yüz otuz iki. onuncu soru. Aşağıdaki sayıların hangisinin okunuşu yanlıştır? Bakalım. Buradaki sayıları üçer üçer gruplandırıp sondaki sayım yüz seksen. Binler basamağı beş olduğu için beş bin yüz seksen. Bakalım A şıkkı doğru. B'ye baktık. dört yüz altmış sekiz bin elli dokuz. dört yüz altmış sekiz bin elli dokuz. B'de doğru. C yetmiş beş bin iki yüz yirmi bir. yetmiş beş bin iki yüz yirmi bir. C'de doğru. iki bin üç yüz on dört. iki bin yüz otuz dört diyor arkadaşlar. Buradaki yanlış verilmiştir. on birinci soru. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisinin onlar ve on binler basamağındaki aynı rakam? Evet. Onlar basamağına bakalım. Onlar basamağında altı var. Onlar basamağında üç var. Onlar basamağında beş var. Onlar basamağında üç var. on binler basamağı yani beşinci sayı. Sondan beşinci sayı arkadaşlar. on binler basamağında yedi var. on binler basamağında üç var. on binler basamağında altı var. on binler basamağında sekiz var. Aynı olan bakalım arkadaşlar. beş şıkkındakiler aynı. on ikinci soru. yüz yetmiş dört bin beş yüz seksen iki doğal sayısındaki yedi rakamın basamak değeri. yedi rakam arkadaşlar on binler basamağında olduğu için yedinin basamak değeri yetmiş bin.
sekiz rakamının basamak değeri sekize bakalım arkadaşlar. Onlar basamağında yetmiş bin ile sekseni topladığımız zaman arkadaşlar cevabımız yetmiş bin seksen C şıkkı. on üç sekiz yüz sekiz bin altı yüz on bir doğal sayısının yazılışı. Evet, binlik burada arkadaşlar. Binlikten önceki sayıyı okuyorum. sekiz yüz sekiz, sekiz yüz sekizi yazdım. Daha sonra binlikten sonraki altı yüz on bir, altı yüz on bir aynen yazdım. sekiz yüz sekiz bin altı yüz on bir D şıkkı. on dört dokuz yüz otuz dokuz bin altı yüz yetmiş iki doğal sayısında aynı rakamın bulunduğu rakamların isimlerini, basamakların isimleri soruyor arkadaşlar. Burada dokuzlar aynı olduğu için dokuzun buradaki basamağı arkadaşlar binler basamağı, buradaki basamağı da yüz binler basamağı. A'ya bakalım, yüz binler birler basamağı dediği için yanlış. On binler basamağı onlar basamağı yanlış. Binler basamağı yüzler basamağı yanlış. Yüz binler basamağı binler basamağı doğru cevabımız D şıkkı. Sayfa elli on beşinci soru. Aşağıdaki yüzer ritmik saymalardan hangisi yanlıştır? Yüzer ritmik sayarken arkadaşlar buradaki yüzlükler artacak. Yüzlükler dokuza geldiği zaman binliklerimi artacak. A şıkkına bakalım. A şıkkında dört bin dört yüz altmış dört, dört yüz arkadaşlar. dört bin beş yüz altmış dört, dört bin altı yüz altmış dört. Burada yedi yüz altmış dört olması gereken sekiz yüz verilmiş. A şıkkı yanlış. on altıncı soru. iki bin yedi yüz elli metre yürüdükten sonra her bin metrede durup su molası veren bir yürüyüş ekibi yedinci su molasında kaç metre yürümüş olabilir? Evet, iki bin yedi yüz elli metre yürümüş. Bundan sonra arkadaşlar birinci molam üç bin yedi yüz elli, ikinci molam dört bin yedi yüz elli, üçüncü molam beş bin yedi yüz elli, dördüncü molam altı bin yedi yüz elli, beşinci molam yedi bin yedi yüz elli, altıncı molam sekiz bin yedi yüz elli, yedinci molam dokuz bin yedi yüz ellidir. Cevabımız C şıkkı. Bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. yedinci mola demek yedi tane bin gidecek. yedi tane bin demek yedi bin. Baştaki gitti iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz ellinin üzerine yedi bin ekledik mi dokuz bin yedi yüz elli olarak da bulabiliriz. on yedinci soru. Buradaki çözümlenen sayıyı soruyor arkadaşlar. Birler basamağı dört. A'da bakın dokuz var. B olabilir, C olabilir, D olamaz. Onlar basamağı doksan olduğu için dokuz olması gerekiyor. B şıkkı olabilir, C de olabilir. Yüzler basamağı sekiz yüz olduğu için sekiz, sekiz oldu. Binler basamağı dört, dört, dört. On binler basamağı beş, beş. Yüz binler basamağı iki olması gerekirken burada üç verildiği için yanlış. Yani sayımız iki yüz elli dört bin sekiz yüz doksan dört. on sekizinci soru, yandaki işlemlerden kaç numaralı işlemde yanlışlık vardır? iki bin sekiz yüz altmıştan beş yüz çıkarttık arkadaşlar.
Buradaki sekiz yüzlükten beş yüzlük çıkarttık. üç yüzlük kalırsa iki bin üç yüz altmış doğru. dört bin yedi yüz on beşten dokuz yüz, yani dört bin yedi yüzden dokuz yüz çıkarttığım zaman arkadaşlar üç bin sekiz yüz kalır. on beş de burada var. üç bin sekiz yüz on beş. Cevabımız doğru. üçe baktık. sekiz bin kırk ikiden yedi yüz çıkartmış. Burada arkadaşlar toplama yapmış. üç numara yanlış. on dokuz aşağıdaki doğal sayıların hangisi yuvarlandığı yüzlükle yanlış eşleştirilmiş? Yüzde yuvarlama arkadaşlar. Burada sekiz olduğu için bir yüzde iki bin sekiz yüz doğru. B'ye bakılıyorum. üç bin doksan bir. Burada dokuz olduğu için yine üstte yuvarlanması gerekiyor. üç bin yüz olması gerekirken üç bine yuvarlanmış. Yanlış. yirminci soru. Melike iki yüz elli sayfalık hikaye kitabının yetmiş sayfasını okudu. iki yüz elliden yetmiş çıkarttım arkadaşlar. yüz seksen sayfa kalır. Geriye okunmamış kaç sayfa kalmıştır? Zaten bulmuştuk cevabını. yirmi bir. altı basamaklı bir doğal sayının birler bölüğündeki rakamları farklı en büyük sayı vardır. Evet, birler bölüğünde diyor arkadaşlar. Rakamları farklı en büyük doğal sayı vardır. Birler bölüğünde ise rakamları farklı en küçük doğal sayı vardır. Bu, do-, bu sayı kaçtır? Evet, birler bölüğünde rakamları farklı en büyük sayılar dediği için birler bölüğü dokuz, sekiz, yedi olması gerekiyor arkadaşlar. A ve C şıkları gitti. Binler bölüğünde ise rakamları farklı en küçük sayılar dediği için arkadaşlar bir, sıfır ve iki olacak. En küçük dediği için arkadaşlar yüz iki mi? yüz, yüz iki mi? yüz yirmi büyük, yüz iki daha büyük olduğu için, özür diliyorum, küçük olduğu için cevabımız B şıkkı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.